Здравствуйте değerli YouTube. Uzun bir aradan sonra tekrardan müthiş bir Kafa Topu 2 videosuyla daha birlikteyiz. Ben Yaramaz X21. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Aslında bayağı uzun oldu çünkü son zamanlarda dışarı çıkma, aksiyonlu hayat derken bilgisayardan koptuk. Artık bundan sonra video gelir mi orasını bilemeyeceğim. Ama arada bir atacağım çünkü hayat gerçekten <laughs> aksiyonlu olmaya başladı. Bunun için özür dilerim. Bugün ne yapacağız, ne yapacağız? Bugün arkadaşlar hiçbir şey yapamayacağız. Kusura bakmayın. Hesapta para yok. Bir şey satın alamayacağız. Belki <laughs> maç oynarız diye düşünmüştüm. Hemen hediye kutusuna bakalım. Zümrüt gelmiş. Elmas. Onları da aldıktan sonra maçın oyuncusunu yapmak istiyorum. Hemen bir tane maçın oyuncusu yapalım tekrardan, ardından şunu basalım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Şimdi şuna basalım diyeceğim. Bakın nasıl baktık, görmüş olduğunuz üzere. Hemen görevlerimize bakalım. Takıma katılma tamamlandı. Uzun bir aradan sonra YouTube'a <laughs> video atıyorum arkadaşlarım. Kusura bakmayınız. Şimdi ne yapacağız? Katı bin elmasımız var. Taraftarımız da çok oldu. Şimdi aslında oyunu birazcık salabiliriz. Kusura bakmayınız. Evde de misafirler var. Temizlikle falan uğraşıyorlar. Bayram temizliği galiba. <laughs> Biraz erken oldu ama şuradan da hemen ücretsiz standart paketlerimizi açalım. Şöyle birazcık değişik değişik şeyler geldi. Orası da belli zaten. Zaten şu tamamlanacak arkadaşlar. Orası da az kaldı. Onu tamamladıktan sonra biteceğiz. Ayakkabıyı tamamlamışız. Çok güzel. Hemen ayakkabıyı giyelim. Ardından markete bakalım. Şuradan süper güç alalım. Süper süper. Konuşamadım. Şimdi gelelim süper güçlerimizi katı bin altına yükseltmeye arkadaşlar. Hemen bir tanesini yükselttik mi zaten gerisi geliyor. Hemen şunu yükseltelim. Kusura bakmayınız, dışarıdan misafir sesli falan geliyor. Yapacak bir şey yok. Biz de video çekiyoruz. Uğraşıyor, ediyor. Çok teşekkür ederim size arkadaşlarım. Evet, şimdi süper güçlerimizi tamamladık. Ardından ne yapacağız? Ödülümüz hazırmış şurada. Hemen şundan da alalım. Genelde şu antrenör pek iyi olmuyor. Genelde acemi antrenörü daha çok seviyorum. Buna bir gününü kiralayabilirim. Aslında kiralamak istemiyorum. Etkinlik falan başladı diyor galiba.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Evi kalabalık olunca birazcık loş bir dille sessiz olmanı rica ediyordum. Devam edelim. Hemen oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Bugün hesapta ne varmış ne yokmuş diye bir kurcalamak istiyorum. Şöyle bir bakalım neler varmış, çünkü bayağı da bilgisayar başında olmadığım için yani 2 günden beri evdeyim. Aa, takımım lig düşmüş. Takımım lig düşmüş. Hemen takımı yükseltelim. Birinci önceki sezon tebrik edek. Evet, tebrik edek. Sorun değil. Gümüşlükteyiz. Bir sıra geriledik, sorun değil. Devam edelim hemen. Şöyle takımda 17 kişi varmış. 17 kişi ne oluyor? 17 bildiğim gelmiş. Hemen takımda 17 bildiğim gelmiş. Hemen onlara bakalım. Bu video biraz gereksiz alet, edevat, tango, tungo, zımbır oldu. Ev kalabalık. Ha, sosyal gelmiş. Ne gelmiş? Arkadaş istekli. Hemen kabul edelim. Tamam, kabul ettik. Şimdi isterseniz hemen maça geçelim. Yani 15 dakikada boş boş konuşuyoruz ama hadi maça geçelim. Bugün sadece karakter, yani kariyer hedefinde oynayacağız. Yani bakın görmüş olduğunuz gibi son aşamalara geldik artık. Bu videoya ne kadar ilerleyebilirsek o kadar ilerleyeceğiz. Hadi istiyorsanız başlayalım ama ilk önce Ercan abimizi açalım. Ercan abimizi, Ercan abi, Ercan abi, Ercan abi. Şunu şöyle kapatalım. Hadi videoya geçelim.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Bakalım kim önce davranacak? İlk gol çok hızlı geldi. İyi vurdu. Allah ne verdiyse savunuyor. Güzel çıkardı. Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor. Sürekli 90'ı görüyor. Panter mükemmel bir gol. Havadan vuruş. Süper kurtarış. Oradan golü var. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Şansını üst taraftan deniyor. Vurdu ve gol. Bomba. Bakalım kimde patlıyor. Topu göremiyoruz. Gol, gol, gol. Havadan vurdu. Gol. Top ağlarla buluş. Çok zevkli bir maç oluyor. Ceza sahasına doğru anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Bu fark kapanabilir. Ceza sahasına doğru adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Golü üstten arıyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Sürekli 90'ı görüyor. Maçta son düzlüğe girildi. Alttan gol amaçlıyor. Top neredeyse tribünlere gitti. Süper güç. Maç 4-4. Fark kapanmaz diyorduk. Fakat bizi yanılttı. Yukarıdan gol peşinde. Topu sürüp gol arıyor. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Kaleye baktı ve şut, top buz kesti. İyi bir vuruş gelmedi. Maç bitmek üzere. Nefis bir gol. Son an güçleri geçici olarak engelledi. Ve son düdük. Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
Evet arkadaşlar, maçımız bitti. Devam edelim. Ve maçımızı bitirelim. Sıradan paketimiz var. Onu alalım. Hemen alıyoruz. Açalım. Kral Ertuğrul Fatih Tek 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 kadın forma. Yani biraz gereksiz şeyler çıktı ama şunu ne yapacağım, bunu satmak lazım. Hadi kariyer hedefinden devam edelim. Bakalım neye kadar ilerleyebileceğiz arkadaşlar. Devam edelim.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? Maç golle başladı. Topu kafasında sektiriyor. Havadan vuruş. Bunu da kurtardı. Direkt geçit vermiyor. Tam defans. İleri skor 1-1. Ayağının içiyle vurdu. İyi kurtardı. Şansı önce direkt sonra gol geldi. Gol geldi, gol. Havadan vurdu. Harika bir maç çıkarıyor. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Yerden yuvarladı. Direkt. Panter kesildi. Ceza sahasına doğru. Buz top süper gücü geldi. Maçı yarıladık. Gol gol top fileler. Top alev aldı. Her şey henüz bitmedi. İyi vurursa gol olur. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Havadan vurdu. Gol! Topu görse bomba der sözü gerçek oldu. Maç ağları deldi. Şimdi görünmezliğin ama hayır hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Allah'ım gol! Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Mükemmel bir gol. Alta doğru vurdu. Gol gol, top filelerde. Ayağının içiyle vurdu. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Heyecanlı maçta son saniyeler. Bu golü adeta rakibine hediye etti. O kadar kolay değil dedi. Şansını üst taraftan... Gol geldi! Gol geldi! Artık son düdük bekleniyor. Top neredeyse tribünlere gitti. Ve maç bitti. Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.
Yani burada ben kazanmış olmam öğren de gel anlamına gelmiyor kardeşim. <laughs> Yani her şeyin bir adabı, kuralı vardı. Yani toksik oyunculardan azıcık nefret ettim. Harikulade anlaşıldığı üzere ne diyeceğimi bilemedim. O yüzden sessiz kalmayı tercih ediyorum. Zaten gördüğünüz maçı oyun sonunda öğren de gel demesi açıkçası pek de ifade etmiyor. Nasıl olsa kazanan belli zaten. Ha kötü oynamışsın, ha iyi oynamışsın zaten. Bu oyunu ben öylesine bir de amaçlı çekiyorum zaten. Öylesine oynuyorum. Yoksa ben de geleyim oynaya basarım.
Lig yükselmişiz. Yani ben de gelip oynaya basım. Bu da 1200 puan yaparım. 1200 puan yaparım. Tabloda birinci olurum ama hiç işten tabloda birinci olmak değil. Gönülden birinci olmak yen. Hızlı ne güzel lafmış. Arkadaşlar üzgünüm, bugün pek bir şey alamayacağız kafa topuyla ilgili. O yüzden kusura bakmayınız. Belki maç yapabiliriz diye düşünmüştüm. Uzun zamandır video atmıyorum zaten. <laughs> Uzun zaman dediğim 2 günde bir video atmıyorum. Bir haftadan beri kanalı başladık, sosyal hayata odaklandık. O yüzden kusura bakmayınız. Bugün boş vaktimde, havada yağışlıydı. Hemen yağışlı değil de bulutluydu. Bir video çekeyim dedim size. Hazır evde yatakta cebelleşiyorken. Aklıma bir anda video çekme fikri geldi. Ben de video çekiyorum dedim. Hadi bakalım devam edelim. Aslında oyundan da konuşsak mı konuşmasak mı bilemedim de. Neyse bu video böyle olsun. Bir sonraki videoda konuşalım artık. Devam edelim. Hemen karakterimiz olarak ne vardı? Başka karakterler. Vallahi oyunu unuttum arkadaşlar. Adamlar güçlen tabi. Yani açıkçası pek fazla sosyal medyayla ilgili alakam olmuyor. Artık eskisi kadar. Real hayata odaklanıyorum. 2, 3, her gün dışarı çıkıyorum <laughs> arkadaşlar. Dışarıda öyle güzel hayat var ki. Topluluk kısmında bir gönderi paylaşmıştım. Lütfen o gönderiyi dikkatli okumanızı tavsiye ederim. Kariyer hedefinde Ercan zirveye doğru devam edelim.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Ve maç başladı. Yerden bir şut. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Üstten gol peşinde. Kalesini gole kapadı. Şanssız direkten. İşte bu kadar. Oradan golü var. Gol, gol, gol. Kafasıyla vurdu. Güzel çıkardı. Ceza sahasına doğru. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. İyi vurdu. Savunmaya çekildi. Güzel bir kafa vuruşu. Her top ellerinde eriyor. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. 45 saniyeyi doldurduk. Havadan vurdu.
Top direkten döndü. Maç şimdi 2-1. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Fileleri havalandırdı. Yukarıdan gol peşinde. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Maçın son 30 saniyesi. Süper güçler hala var. Kale önünde savunma yapıyor. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. İyi vurursa gol olur. Örümcek ağlarını temizledi. Topu sürerek ilerliyor. Bu maç sürekli direği dövüyor. Önde olan oyuncu dikkatli olmalı, beraberlik golü gelebilir. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Top yanıyor. Ateşli top geliyor. Hakem son düdüğü çaldı. Bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maç...
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Paslandık <laughs> galiba. Uzun zamandır oyuna girmediğim için paslanmış olabilirim. Affedersiniz. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Belki haftaya video gelir ya da bunu yarın gelebilir, bilemeyeceğim ama videoda düzen olarak atmaya çalışacağım. Beni desteklediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Öyle eskisi kadar çok aktif değilim. Eğer hayat aksiyon action bir şey olmaya başladı. O yüzden lütfen kusura bakmayın video atamazsam bile. Yakında Twitch'te canlı yayınlarımız olacak. Katılabilirsiniz. Sizleri seviyor. Görüşmek dileğiyle. Das wieder ein Jahr.